Arkadaşlar merhaba. Şimdi her bir itemin birbiri üstüne binmesi olayını göstereceğim CSS ile. Yani yapıları kullanırken bazen kutuların birbiri üstüne binmesi olayı var. Yani ikinci sıradakini birinci sıradakinin üstüne, ikinci, üçüncü sıradakinin altına vesaire gibi atmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Şimdi 3 tane kutu oluşturacağım. Ben daha önceden HTML'ini yazmıştım. Bu HTML'i şöyle koydum. Bir de stilleri koyalım. Hemen boxes. Boxes değil tabii ki, pardon. Box'lar oluşturdum. Her birinin genişliğine 150 piksel, yüksekliğine 150 piksel. Background vermiyorum. Background çünkü özel oluşturacağım. Box green, background color green. Bundan 3 tane olacak. Hemen kopyaladım hızlıca. Kırmızı oluşturacağım. Bir tane kırmızı, bir tane de sarı oluşturacağım. Bir tane sarı oluşturdum. 3 tane kutumuz yan yana geldi. Bunların da display inline block diyerek yan yana sıralanmasını istiyorum. Bir de bir border atmak istiyorum. 2 piksel solid black border attım. Şimdi borderları attım. Bir tane de shadow atayım ki üste ve altı binme olayını daha rahat görebilelim diye. Şimdi şuradan düzgün bir tane seçelim. Tam bizim işimizi görecek şekilde. Şimdi ortadaki olanı atalım ki alta ve üste binme olayını görmüş olalım. Çok belirgin olmadı bu. Şu daha iyi olur sanırım. Evet, şu daha iyi oldu sanırım. Opacity'sini biraz düşürürsek. Gerçi neyse, vazgeçtim. Örnek üzerinden bakarız zaten. Hatta bunun şöyle yapalım. Border color verelim buna. Buna da blue verelim border color'ına. Evet, bence böyle daha mantıklı. Bir de border width verelim. 5 piksel olsun. Yani daha net görebilelim diye yapıyorum bunu. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar böyle. Bunları bir de margin left eksi 30 pikselle üst üste bindirelim. Gördüğünüz gibi üst üste bindi. Her birisi birbirinin üstünde. Yani sarı en aşağıda olduğu için kırmızının üstüne bindi. Kırmızı yeşilin üstüne bindi. Gördüğünüz gibi position relative vesaire yok. Ama otomatik olarak tarayıcılar en sondaki itemi her zaman bir öncekinin üstüne koyar. Z index olarak bir önde oluyor o yüzden. Biz bunu değiştirmek istiyoruz. Şimdi box first child ilk item margin left'i 0 verelim ki şu ekrandan kayma olayını bitirmiş olalım. Daha sonra box green'e tabii ki hepsine bir position relative veriyoruz. Position relative vermezsek z indeksimiz çalışmaz. Box green'e z index 2 verdim.
Buna z index 1 veriyorum. Buna z index 3 veriyorum. Gördüğünüz gibi bu en düşük olduğu için en altta kaldı. Ama ben buna gelip 4 verirsem gördüğünüz gibi üst plana çıktı. Bu şekilde z index. Z indeksi daha büyük olan en önde kalır. Yani buradaki sıralamanın bir önemi kalmaz. Mesela burada 6 diyelim. Gördüğünüz gibi sarının üstünde, yeşilin altında kaldı. Yani buradaki z indekslerle oynayarak bu işi halledebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.